Otobüsün tekerleği dönüyor, dönüyor, dönüyor. Otobüsün tekerleği dönüyor gün boyunca. Otobüsün kornası ötüyor, ötüyor, bip bip bip. Otobüsün kornası ötüyor gün boyunca. Otobüsün sileceği çalışıyor, fış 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 fış. Otobüsün sileceği çalışıyor gün boyunca. Bebek ağladı va va va. Va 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 va. Bebek ağladı va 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 gün boyunca. Otobüsün zili çalınıyor, çalınıyor, ding ding. Otobüsün zili çalınıyor gün boyunca. Otobüsün kapısı açılıyor, kapanıyor, açılıyor. Otobüsün kapısı açılıyor gün boyunca. Otobüsün sileceği çalışıyor, fış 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 fış. Otobüsün sileceği çalışıyor gün boyunca. Bebek ağladı va va va. Va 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 va. Bebek ağladı va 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 gün boyunca.
Çocuklar kanalıma abone olup videoyu beğenebilir misiniz?